Kalbin bende kaldı. Gelip almıyorsun da. İnkar ettin, çok canın yandı. Üzüldün, ağladın da. Ağız dolusu küfürler saydın, dövündün ve hatta küstün sonunda. Hiçbirinin kolay olmadığını biliyorum. Neyi beklediğini bilmiyorum. Eğer bu kalbin ise o bende. Çok üzgünüm. Onu sana geri veremiyorum. Onu ruhumla tanıştırdım tanıştıralı. Söyleyecek çok sözümüz oldu. Ben onu gittiğim her yere götürüyorum artık. Seni aramayı, sormayı düşünmüyor. Aklın kaldığı için söylüyorum bunları. Onu benden almaya geleceksin bir gün. Bunu biliyorum. Sakın gelme. Çünkü beni artık anası, babası biliyor. Saçları aynı sen. Gülüşü, bakışı, duyguları. Yani senin benim anlayamayacağımız bir dilden konuşuyoruz artık. Belki birbirimize çok yabancı geliyoruz. Acaba ne oldu? Olmuştur bir şeyler muhakkak. Elimde değil. Çalmışımdır o kalbini. İçeriden açılmasaydı girer miydim hiç içeri? Düşün. Nasıl sevdiysem sevmişimdir ki seni. Zaman bu. Su gibi içiyor eski defterleri. Geçiyor ömrümüzden. Olanlar oldu. Olmayanların imkansız olmadığını ikimiz de gözlerimizle gördük. Bir mucize olsa şimdi, kıyamaz belki gönlümüze.